Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Ünlü sanatçı Alişan tatilden kızı Eliz'le olan yeni karesini paylaştı. Eliz'le denizde yüzen Alişan Bey o anları sosyal medya üzerinden takipçilerine sundu. Baba ve kızın sevimli halleri dikkat çekti. Bodrum'da tatil yapan Alişan ve ailesi eğlence dolu bir yaz tatili yaşamaktadır. Ben de ünlü ailemizin tatil keyfini derleyip kanalımda sizler için bir araya getirdim. Umarım sizler de emeğe saygı olarak videoma beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezsiniz. O halde kanalıma abone olup takipte kalmayı da unutmayın lütfen. Bildirim butonunu açık tutarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.